Aşka atılan imza.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.
Sina, Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.
Az sonra.
Anneler Günü'ne özel fırsatlar Zen Pırlanta'da. Üstelik pırlantalı taç kolye hediye.
Sensiz olmaz.
Benden olsun. Restoran harcamalarında Vakıfbank Platinum Plus Metal Kart'a %10 indirimim var.
Olabilir. Private karta da var.
Private Metal Kart'a da.
Reserve karta da.
Ama Vakıfbank'ta mevduatı olan benim. İndirimim de %20. Siz de artık bir dahaki sefere. Ha? <laughs> Vakıfbank kredi kartlarıyla tüm restoran harcamalarınızda indirim kazanmak istiyorsanız siz de hemen Vakıfbank'la olun, ayrıcalıklar dünyasında yerinizi alın. Vakıfbank daima seninle.
400 yapalım gidelim.
Yabancı değil.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği ya zekayla aradığını kolayca bul.
İkisini bine bırakırım.
Yandex. Aradığını bulma motoru.
DeLonghi yeni Rivelia. Değiştirilebilir çift çekirdek hazne teknolojisiyle farklı kahve çekirdeklerinin keyfine geçiş yapın. DeLonghi yeni Rivelia ile yepyeni bir kahve deneyimi sizi bekliyor.
Perfetto.
Dökülür kahveler, kapatır örtüler. Kabusum oldu bu dertler.
Ne lekeleri ne de yatağınızı bu kadar dert etmeyin. Bambi'ye gelin, rahat edin. Bambi'den set alan herkese fakir, buharlı ve vakumlu temizleyici hediye. Bu kampanyayla dertleriniz buhar olacak.
Bambim var benim.
Yılın en hızlı erken rezervasyonunu nasıl yaptınız?
Çok bir çaba sarf etmedim açıkçası. Ama fırsatını bulmuşken de kaçıramazdım. Üstelik çok da basit. Tık tık.
Sen de gel ETS'ye, erken rezervasyonla erken al, az öde.
Kaldı son lokma, içtim hepsini hepsini, hepsiyle hepsi güzel.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen leziz etleri, kibrit patatesi ve cheddarıyla dürümle öyle bir sevildi ki artık her masada varız. Türkiye'nin dürümü dürümle. Her masada iştahla, keyifle, afiyetle.
Dürümle Türkiye'nin dürümü.
Set alan herkese fakir, buharlı ve vakumlu temizleyici hediye. Bu kampanyayla dertleriniz buhar olacak.
Bambim var benim.
Alacağınız herhangi bir portakal aromalı içecek yaklaşık 45 lirayken Nazo yaklaşık 10 liracık. Var mı Nazo gibisi?
Bu cuma BİM'de Kumtel Turbo siyah cam ankastre set 8950 lira. Kumtel Turbo beyaz cam ankastre set 9250 lira.
Bim bim bim, kalbimle benim bim bim.
Nazo yaklaşık 10 liracık.
Var mı Nazo gibisi?
Ne olmuş yani sadece tuvalet için geldiysem? Girdin çıktın. Bu. Şunlara bakayım. Tuvalete yanaşayım. Göz teması kurmayayım. Aa, Engin Akyürek.
Aa, Erkut Gürses.
Sen beni nasıl duyuyorsun?
İyi duyuyorum.
Ayıp oluyor mu sadece tuvalet?
İnsanlar buraya sadece yakıt almaya mı geliyor? Temiz tuvalet için de geliyor.
Ben de insanım Engin. Öyle her yerde yapamıyorum. Bir evde, bir şelde.
Vay, o zaman sahne senin. İçine sinen temiz tuvaleti bulunca içi rahat eden insanların şeli. Hep ileri.
Yeni Bosch fırınlarda ultra geniş hacim ve sınırsız lezzet bir arada. %50'ye varan zaman ve enerji tasarrufu sağlayan ankastre fırınlı setler şimdi 5000 lira indirimle Bosch'ta sizi bekliyor.
Sevilen Domino's Türkiye Pizza Günleri şimdi daha da büyük. Bol malzemostan bol etliye, Süperos'tan bol sucuk severe onlarca pizza tek fiyata. Büyük boy pizza 250, pizza X-Large 300 TL'ye. Domino's'ta bu fırsatı kaçırma.
Son Sığınak az sonra.
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız? Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi limitlerine çoklu başvuru özelliğiyle tek adımda ulaşırsınız. Hemen hangi krediyi indirin, 250 bin liraya varan ihtiyaç kredisi fırsatlarını kaçırmayın.
Türkiye'nin zeka gücüyle yapılan ilk reklamına hoş geldiniz. Bu reklamı yapay zeka ile kullanarak yapıyoruz. Biz yapıyoruz. Yapay zeka kullanarak biz yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz derseniz biz Bilsemler'de Turkcell Zeka Gücü sınıfı öğrencileriyiz. Bizde proje çok. Bu filmde de zaten onları göreceğiz. Antalya'da ton mekan robot geliştiriyoruz. Hayata geçince böyle görünecek. Giresun'da yaraları iyileştiren bir medikal teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Erzurum'da ise robotik bir ev, başarırsak gitar bile çalabilecek. Ve daha onlarca projemiz var. Geleceği değiştirecek.
Başardık galiba.
Filmlerini de kendileri yaptılar. Çünkü yapabileceklerinin sınırı yok. Onlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklarımız. 55 ilde 87 Turkcell Zeka Gücü sınıfımızla tam 10 yıldır onları desteklemekten gurur duyuyoruz. Onların hayalleri Türkiye'nin yarınları.
Turkcell'le bağlan hayata.
Gördüğüm gibi beğendim. Toyota. Yeni Proace Verso. Tabii misafir ilk binince bir şaşırıyor. Şaşırıyor. Normal. Normal değil mi?
Normal.
Normal. 10 inç multimedya ekranı. Ön arka bağımsız kliması. İki tarafta otomatik sürgü kapıları. Toyota yapınca böylesini yapıyor. Şaşırtmıyor, şımartıyor. Asıl var ya, 10 yıla kadar garantiyi bir duysalar, Toyota olayı bambaşka bir yere taşıyor.
Bambaşka yere taşır Toyota.
Ozmo Fun'la çok şekil eğlenceye hazır mısın? Bir meslek seç.
Pilot olacağım.
Süt ve %100 çikolata buluştu. Eğlenceli figürler oluştu. Karşınızda çok şekil eğlence. Ozmo Fun.
Yeniliğe bak. Selpak. İster mutfağa, ister banyoya tak.
İkinci bir eder demede yer var mı? Evet. Bravo. Devam devam. Aferin.
Yaparsın. Bravo.
Gözlüğüm nerede ya? Atasın gözünde, gözlükler, gözler üstünde. Yine bu yaz Atasın gözünde, gözler üstünde. Atasın gözünde, gözlükler, gözler üstünde. Yine bu yaz güneş tepede, modun yerinde, bakışlar mı? Yine üstünde, Atasın gözünde, gözlükler, Atasın gözünde, gözler üstünde.
Son Sığınak az sonra.
Flo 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 flo, stil ayakta başlar.
Bugün nasıl biri olsam? Oo, ne güzel ayakkabılar.
Stil ayakta başlar. Tarzım onu tamamlar.
Stil ayakta başlar.
Shark Power Detect her temizlikten sonra kirleri haznesine otomatik boşaltır ve hapseder. Hem ileri hem geri süpürme özelliğiyle etkili bir temizlik sağlar. Eski süpürgenizi bir kenara bırakın ve Shark Power Detect ile gerçek bir temizlik deneyimi yaşayın.
Geçen kraliyet ailesinin fotoğrafını çekiyorum.
Kraliyet mi?
Tabii tabii. Kral, kraliçe, prens, prenses komple bütün aile orada. Tam çekiyorken magmadan bir ısırık aldım. Ne oldu?
Ne oldu?
Kusura bakma. Sosunu abarttık, kekini kabarttık.
Sonra ne yaptın?
Kraliçe dedi ki ben sana bayıldım.
Yok artık. Ülker Magma.
Haftanın Win ürünleri. Bu hafta Win'le yapacağın alışverişlerde Vanish Oxy Action toz leke çıkarıcı çeşitleri 140 lira, ikili dev rulo Selpak kağıt havlu 70 lira. Birçok üründe Win'le fırsatları kaçırma.
Bin bin bin. Bu kaşar, sütaş kaşar. Kahvaltıda yiyen yaşar.
Dostun içinden taşar.
Bu kaşar bir başka kaşar. Bu kaşar, sütaş kaşar.
Korkmaz 7 parça elektroset benzersiz fiyatıyla sizi bekliyor.
Her işin bir korkmazı var.
Lokma kaldı son lokma. İçtim hepsini hepsini. Lokma kaldı son lokma. Hadi son yuduma. Hepsiyle hepsi güzel.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da. Tosta boyut atlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
7'den 70'e herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba?
Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze. Bayağı bir güzel.
Her zaman bekleriz. Peki ya siz gençler?
Bir güzel doyuyorum.
Ama tadına doyamıyorum.
Abicim sen?
Susurluk tozsuz molayı moladan saymıyorum.
Afiyetler olsun.
Glutensiz sandviç bile var. İnanamıyorum.
Ben 12 gün çok seviyorum.
Sizinki gibi olmaz tabii annesi.
Bak anneanne, latteler, mokalar, espressolar.
Şekerim ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için siz de Total Enerji istasyonlarına gelin. Her yolculukta enerjinizi bir güzel yenileyin.
Garanti BBVA.
Aysu.
Ay.
Benim ya.
Dalmışım. Senin yapay zekanı geliştiriyoruz burada.
Yapay değil, üretken yapay zeka lütfen.
Tabii. Bugün günüm neler yaptığını biliyorsun.
Kart işlemleri, para transferi.
Ama çok yakında üretken yapay zekasıyla bizleri daha iyi tanıyıp kişisel asistanımız olacak.
Millerinle Kapadokya bileti alabilirsin. Sen kısa tatilleri seviyorsun. 2 günlük plan hazırlıyorum.
Vay vay.
Geleceğe hazırız ama çok çalışmalıyız.
Birlikte yaparız.
Garanti BBVA.
Son Sığınak az sonra.
Doğru kişiyleysen ilişkin yolunda. Atasay su yolu bilekliğin hep kolunda. Bir karat su yolu pırlanta bileklik 45.990 TL'ye pırlantanın uzmanı Atasay'da.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.